Elegance Çeyiz'den merhabalar. Bir çeyiz setimiz daha bitti. Çeyiz setimiz İstanbul'a gidecek. Aster modelim. Renkli havlularla. Şöyle her rengini göstereyim. İstediğiniz renkte tasarlayıp yapıyoruz. Bize ulaşmanız için 0505 679 55 09'dan ulaşabilirsiniz. Videoların altına fiyat yazmıyorum. Fiyat değişimi olduğu zaman videolar kalıyor. Sorun olmasın diye özelden gönderiyorum. İstediğiniz modelde, istediğiniz renkte siparişleri bir ay önce verirseniz siparişinize, çeyiz setinize yardımcı olabiliriz. Hemen menekşe modellerimi de göstereyim. Menekşe modeli mavi. Her renginden istediğiniz renkleri. Sadece ismini söylemeniz yeterli. Kadife havluda yapıldı. Havlular kaliteli. Evet. Ve menekşemizin altıncısı. 12 adet havlu vardı. Hemen geçiyorum. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Set takımımızı. Nervür model. Nervürümün pudra rengi. Şöyle tesbihi, tesbih kesesi, gelin kesesi. Babetler biliyorsunuz, babetini koyması için terlik kesesi, bohçası. Şöyle. Ve seccadesi. Seccadeler büyük boy, gördüğünüz gibi incilerle serpme inci tekniği kullanıldı. Her şey dikme, yapıştırma yok. Rahatlıkla makineye atabilirsiniz. Ve pike takımına geçelim. Annesinden kalmış müşterimin danteli vardı ve biz onu aldık. Kızına çeyiz seti yaptırdı. Bunlar yastıkları, somon rengi kullandık ve kullandığımız kumaşta pamuk saten. Pamuk satenin mat olanı, parlak olanı değil. Hemen şöyle ikili iç yastığı var. Su taşı kullandık. Kahverengi ve simli bir su taşı. Telefonum çok böyle güzel göstermiyor biliyorsunuz. Çarşafı lastikli istendi. Ve şöyle de pikesini göstereyim size. Pikemizin kumaşını da görün istiyorum. Şöyle. Güle güle kullansın. Mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.